Doğru ya da yanlış kesin bir hüküm bildiren ifadelere önerme denir. Emir ve soru cümleleri önerme belirtmez arkadaşlar. Soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi doğru önermedir? üç çift, çift sayıdır. Bu yanlış önerme arkadaşlar. Yuvarlak, dünya yuvarlaktır. Bu da aynı şekilde arkadaşlar yanlıştır. Geoid şeklindedir. Dünyanın başkenti Ankara, Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Bu da arkadaşlar yine doğru önermedir. beş eksi üç, evet burada işaret çarpması var. sekiz yapması lazım. Yanlış önermedir. Türkiye'nin en güzel şehri İzmir'dir. Bu önerme değildir. Soru cümlesi veya böyle temenni olanlar olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla cevap Ceyhan. Önermeler genellikle P, Q, R, S, T gibi harflerle gösterilir. P önermesi doğru ise önermenin doğruluk değeri bir. P önermesi yanlış ise önermenin doğruluk değeri sıfırdır. Soruya baktığımızda doğruluk değeri sıfırdır demiş. P'ye bakalım. on bir asal sayıdır demiş. Doğru. bir. üçün karesi yirmi yedi demiş. Hayır, dokuz olacak. sıfır. iki eksi eksi bir artı var burada arkadaşlar. İşaret çarpması ve üç yapıyor. Doğru. R önermesi. Bütün sarışın insanlar ela gözlüdür. Yanlış arkadaşlar. Hangileri? O zaman Q ve S. N tane farklı önermenin doğruluk tablosu iki üzeri n farklı durumdan oluşur. Şimdi soruya bakalım. dört farklı önermenin doğruluk tablosu kaç farklı durumdan oluşur? iki üzeri dörtten arkadaşlar on altı farklı durumdan oluşur. Şimdi arkadaşlar iki önermenin doğruluk tablosunu yazarsak bakın P önermesi ve Q önermesi olsun. P'nin bir, bir yazıyoruz. Sonra sıfır, sıfır. Daha sonra bir, sıfır, bir, sıfır yazdığımızda bir, iki, üç, dört tane farklı durum olduğunu görebiliyoruz. Şimdi denk önermelerden bahsedersek arkadaşlar, bakın P bir, R de bir doğru, Q sıfır yanlış önerme. Hangisi doğrudur? P R'ye denktir arkadaşlar. Dolayısıyla cevap Ceyhan'dır. Bir önermenin hükmünün değiştirilmesiyle elde edilen yeni önermeye bu önermenin değili yani olumsuzu denir. Üzerine çizgiyle gösterilir arkadaşlar. P önermesinin değili P üzeri çizgi veya bu şekilde veya P üzeri çizgi diye gösterilir arkadaşlar. Şimdi bu durumda mesela örnek verelim. Kedi dört ayaklı bir hayvan değildir. Bu değil arkadaşlar önermenin. Demek ki doğrusu nedir? Bu sıfırdır. P bire denktir. Yani kedi dört ayaklı bir hayvandır. Bu da arkadaşlar P'dir. P üssü değili P arkadaşlar doğrusudur. Dolayısıyla P bire denkse değili sıfıra denktir.